Mono Steel çelik konstrüksiyon imalatı, metal üzerine işlemler yapmaktadır. Aldığımız ham maddeyi burada proje dizaynına göre imalat yapıp, kaynaklayıp sevk sonrası müşterimize ihracat yapıyoruz. Öncesinde Türkiye iç pazar ağırlıklı çalışıyorduk. Fakat son 6 yıldır ihracattaki açığı gördüğümüz, sistemsel eksiği gördüğümüzden dolayı son 6 yıldır yaklaşık 30'un üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz şu anda. Kapasitemizde %90'ını ihracat üzerine çalışıyoruz. Aslında buradaki bu başarıyı kıyaslama yaparsak maraton koşusuna bağlıyorum ben. Çünkü biz Mono Steel olarak 100 metre koşusu yapmayı sevmiyoruz. Maraton koşusu yapıyoruz. Dolayısıyla bunun için de maraton koşabilmek için alttaki çalışmaları, sistemi ve beyin gücüne verdiğimiz değerle geliyor. İhracatımızda ve Monosteel'in bu başarıya ulaşmasındaki en büyük etken budur. Sistemli çalışmamızdır ve prosesleri çok doğru yönetip veri hakimiyetimizdir. Biraz bilimsel çalışmaktan geçiyor aslında. Şu anda 120 kişilik bir kadroya istihdam sağlıyoruz ve bu 120 kişilik kadroyla aslında Türkiye'de çok fazla bizim sektörümüzde, sektör bazlı başarılamayan dünyanın 30'dan fazla ülkesine ihracat yapmanın gururunu taşıyoruz. Ve bu sayede de ülke ekonomisine döviz girdisiyle ciddi bir katkımız bulunmaktadır. Yani Mono Steel çelik konstrüksiyon üretim yapan firma aslında hikayenin başlangıcında endüstriyel binalarla üretime başlamış. Daha sonrasında özellikle ihracatla birlikte tünel sektörüne, makine sektörüne, geri dönüşüm sektörüne ve yurt dışında da yine endüstriyel binalarda hizmet vermek üzere üretimlere devam etmektedir. 2004 yılında iş hayatına ilk başladığım dönemde bir Japon otomotiv firmasının dışarıya yaptırdığı işleri görmüştüm. O dönemde kendimiz niye yaptıramıyoruz diye sormuştum. Çünkü aynı kişi sıfır hataylı üretim yapan bir firmaya tedarik yaparken biz niye yaptıramıyoruz demiştim. Ondan sonrasında yaptığım çıkarım aslında sistemin önden belli olduğu ve o sistem sayesinde insanlara, firmalara doğru üretim yaptırabildiği yönündeydi. Dolayısıyla bizim açımızdan da öncelikle Mono Steel iç düzeyinde sistemi tamamen belirgin hale getirip herkesin ne iş yapacağını belli edip daha sonrasında bununla ilgili de bu sistemimiz tamamen oturduktan sonra Türkiye'de başlamak üzere yurt dışında bunun Ar-Ge ve Lojistik Center olarak bir sistem kurma hayalim var. Bugün Avrupa'ya gittiğim zaman da Avrupa'da da bir Alman Fransa'dan mal almayı istiyor, bir Fransız da Almanya'dan mal almayı istiyor, ürün tedarik etmek istiyor. Ve bu açık her zaman böyle olacak. Bugün Afrika'daki bir ülke yarın komşu ülkesinden mal tedarik etmek isteyecek. Dolayısıyla bu ürün tedariği sırasında Ar-Ge ve Lojistik Center olarak kalitenin, finansal güvenin ve sistem güvencesinin sağlandığı bir proje üzerine Türkiye'den başlayarak yurt dışına böyle bir know-how marka yaratmak hayalim var. Ar-Ge çalışmalarımız devam etmektedir. Ar-Ge ve Lojistik Center adı altında dünyaya satabileceğimiz bir sistem üzerine çalışıyoruz. Bu sayede de ülke ekonomisine daha fazla katkıda bulunmak istiyoruz. Aslında Türkiye'de çok fazla imalatçı var ve biz Avrupa'ya, çoğunlukla Avrupa kıtasına çalışıyoruz. Ve oradaki firmalarla da kıyaslama şansımız oluyor.
Şunu gördüm, Türkiye'deki birçok firmadan daha kalite anlamında düşük kalitede imalat yapan firmalar var. Fakat sistem olayı ilerletiyor. Dolayısıyla Türkiye'de sistemsel eksiklik olduğu için altyapı ve sistemsel eksiklikten dolayı ihracatta geri kalmaktadır. Şirketlerin maraton koşusuna çıkıp bilinmeyenleri ortadan kaldırıp sistem olarak daha ileri boyuta getirmesi gerekmektedir.